Evet arkadaşlar, ikinci dersimizle astronomi yolculuğuna devam ediyoruz. Biz ilk başta ne demiştik? Evren sürekli büyüyor ve genişliyor demiştik, değil mi? Bunu da arkadaşlar evrenin oluşum sürecini inceleyerek aslında biz yolculuğumuza devam ediyoruz. Şimdi büyük patlama. Büyük patlama dediğimiz şey aslında arkadaşlar az önce bahsetmiş olduğum sizlere hani küçük bir hacimdeki enerjinin patlayıp evrene yayılmasıydı arkadaşlar. Kısaca böyle açıklayabilirdik. Bunun sonucunda arkadaşlar ne oluyor? Uzayda madde ve enerji ile dolmaya başlıyor diyebiliriz. Patlamanın sonucunda evren ısınıyor ve arkadaşlar bunun sonucunda atom altı parçacıklar birçok yere yayılmış oluyor. Hani o küçük parçacıkların etrafa saçılması gibi düşünebilirsiniz. Bu parçacıklar arkadaşlar daha sonrasında proton ve nötron, yani maddenin yapı taşlarını oluşturmuş oluyor deriz. Proton, nötronlar oluşuyormuş. Bu parçacıklar yayıldıktan sonra arkadaşlar mesela iki nokta arasındaki mesafe gibi düşünelim. İki kütle arasında ne oluyor arkadaşlar? Bir kütle çekim kuvveti oluşuyor, değil mi? İşte kütle çekim kuvvetine ek olarak elektromanyetik kuvvet de arkadaşlar eklenmiştir deriz. Evrendeki maddeler kütle çekimiyle birbirlerine yaklaşıyorlar. Gaz bulutları bu kuvvet etkisiyle sıkışarak ilk yıldızları oluşturuyor arkadaşlar. Bakın yoğunluk arttıkça enerji çoğalıyor ve bunun sonucunda ne oluyor arkadaşlar? Yıldızlar oluşmaya başlıyor. Bu yıldızlar süpernova patlaması ile yok oluyorlar ve helyum, hidrojen gibi arkadaşlar daha ağır olan elementler, yani yeni elementler ne oluyor? Ortaya çıkıyor. Evrenin genişlemesi yıldız ve galaksilerin kütle çekimiyle arkadaşlar yavaşlıyor ve en küçük maddeyle başlayıp bakın küçücük atom altı parçacıklarla başlamıştık yolculuğumuza. Dünya, yıldız ve gezegenler oluşmaya başladı ve bunun sonucunda sistemler, galaksiler meydana geldi diyebiliriz. Evren ile ilgili arkadaşlar bu birinci fikrimizi. Başka bir oluşum fikri ise bizden önce bir evrenin var olduğu, bunun büyük patlama ile yok olup arkadaşlar bizim evrenimizin doğduğu görüşüdür diyebiliriz. Evet, bu dersimizde büyük patlama konusunu ele almaya çalıştım arkadaşlar. Elimden geldiğini sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.